Tarih yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört. Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde okul öncesi öğretmenliği okuyan yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş, kaldığı yurttan ayrıldıktan sonra bir daha geri dönmedi. Arkadaşlarına sahile çakıl taşı toplamaya gideceğini söylemişti. O günden sonra Türkiye bir genç kadının sessizce kayboluşuna tanıklık etti. Rojin'in kaybolduğu gün annesiyle görüntülü konuşmuştu. Markete gidip kahve alacağım, sonra seni arayacağım demişti. Ama o arama hiç gerçekleşmedi. Ailesi yirmi dört saat sonra yurttan gelen haberle Van'a koştu. Arama çalışmaları başladı. iki yüz on yedi personel, sonar cihazları, metruk yapılar, sazlıklar. Her yer tarandı. Van Gölü kıyısında Rojin'e ait düşünülen bir eşarp bulundu. Ardından cep telefonu. on sekiz gün sonra on beş Ekim'de Rojin'in cansız bedeni Van Gölü Molla Kasım Mahallesi'nde sahilde bulundu. Yani suyun tersi yönünde. Ön otopsi raporunda darp ve cebir izine rastlanmadığı söylense de detaylı incelemelerde iki erkeğe ait D N A ve Rojin'in atletinde birine ait kan lekesi tespit edildi. üç yüz kamera kaydı, seksen numune ama sıfır gözaltı. Dosyada gizlilik kararı var. Aile Van ve Diyarbakır barolarıyla hukuki mücadele veriyor. Rojin'in annesi Aygül Kabaiş ve babası Nizamettin Kabaiş, failler açığa çıkana kadar peşlerinde olacağız diyor. O da arkadaşlarına, yurda, üniversiteye sesleniyor. Bugün saklıyorsun, yarın saklayamazsın. Rojin'in ölümü kadın cinayetleriyle mücadelede bir sembole dönüştü. Ancak dosyada ilerleme yok. Soruşturma şeffaf yürütülmüyor. Kamuoyu Rojin'e ne oldu sorusunun cevabını bekliyor. Bu sessizlik sadece bir aileyi değil, bir toplumu susturuyor. Rojin Kabaiş'in hikayesi sadece bir kayıp değil. Bu adaletin, şeffaflığın ve kadınların yaşam hakkının sınandığı bir hikaye. Bu video Rojin'in sesi olmak için hazırlandı. Çünkü biz susarsak Rojin gibi nice genç kadın daha sessizce kaybolur. Teşekkür ediyorum.